Mustafa Kemal 20'li yaşlarından Cumhuriyet'in ilanına kadar birçok askeri görev yapmış, Cumhuriyet ilanından sonra az bilinen bir sağlık sorunu yaşamıştır. Düşünün ki hayatınızın yarısını ya isyan bastırmak ya da cephede savaşarak geçirdiniz. 31 Mart vakası 13 Nisan 1909, 3. Ordu'ya bağlı Selanik Redif Fırkası'nın kurmay başkanı olan Mustafa Kemal, 31 Mart vakası nedeniyle İstanbul'daki isyanı bastırmak üzere görevlendirilir. İsyan bastırılır. Arnavutluk isyanı 15 Ocak 1911 tarihinde başlayan isyanı nedeniyle görevlendirilen Harbiye Nazırı Mahmut Şevket komutasındaki kuvvet içerisinde yer almış ve isyan bir ay içerisinde bastırılmıştır. Trablusgarp Savaşı 1911, 1912, İkinci Balkan Savaşı 1912-1913, Çanakkale Savaşı'nda Conkbayırı Taarruzu, Arıburnu ve Seddülbahir Savunması, 1. Anafartalar Zaferi. 1916 yılında Diyarbakır-Muş-Bitlis Bölgesi Kolordu Komutanlığı, Sina ve Filistin Cephesi, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz. Tüm bu isyan ve savaşların ardından 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilir. Bugünden 2 hafta sonra 9 Kasım 1923'te Mustafa Kemal kalp krizi geçirir. 10 Kasım 1923'te sadece bir gün arayla ikinci kez kalp krizi geçirdiği bilgisinin Genelkurmay arşivlerinde olduğu söylenir.